Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Kulübümüzle ilgili detaylara inmeden önce sizleri tanımak istiyoruz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ben Ahmet Bilal Eroğlu, 1982 Erzurum doğumluyum. 1999-2003 yıllarında yüksekokulda Malatya İnönü Üniversitesi'nden mezun oldum. İlk görev yerim Adana'daydı. 3 yıl orada çalıştım. 4 yıl Adıyaman'da çalıştıktan sonra 2010 yılında Malatya'ya geldim. 2010 yılından beri de farklı okullarda Malatya'da öğretmenliğe devam etmek.
Uzun zamandır bu sektördesiniz aslında, bu kulüptesiniz. Peki birazcık da kulübümüzün detaylarına inelim. Buraya gelen öğrencilerimiz tam olarak hangi hizmetleri alıyor veya bir yaş sınırımız var mıdır?
Şimdi ben 2000 yılında voleybolla tanıştım. 2000 ve 2019 yılları arasında farklı liglerde profesyonel bir şekilde voleybol oynadım. 2019'da jübilemi yaptım. 2019'dan 2024 yılına kadar da birincilik ve ikincilik erkek kadın takımlarında profesyonel bir şekilde antrenörlük yaptım. 2 yıl öncesinde de biz bu kulübü kurduk. Amacımız tamamen Anadolu Set Voleybol Kulübü'nün kuruluş amacı tamamen altyapıdan öğrencileri yetiştirmek, üst seviyelere çıkartabilmek amacıyla bu kulübü kurduk. Şu anda tamamen sadece voleybol eğitimi veriyoruz. 6-17 yaş grubu şu anda 100 civarı öğrencimiz var. Bunun yanında da hobi voleybolu dediğimiz yetişkinlere yönelik de hizmetimiz var. Akşamları geliyoruz burada, eğleniyoruz, kaynaşıyoruz, yeni kişileri tanıyoruz. Aynı zamanda voleybolu sevdirme adına da burada hizmet vermekteyiz.
Çok güzel, gerçekten çok güzel ki bu her kulübümüzde olan bir etkinlik de değil aslında. Vermiş olduğunuz bilgiler için tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Buralara kadar geldiniz, bizleri mutlu ettiniz.